Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a devam ediyoruz. Öncelikle e, şöyle bir gelişmemiz oldu. Bu Minecraft filmi etkinliğinin e, şöyle bir tane pelerini var. Ben bu pelerini aldım. Bayağı güzel duruyor. Belki onunla ilgili bir video yayınlayabilirim. Şimdi akşam olmuş. Yatayım. Şimdi öncelikle farmı tamamlayacağım. İnşallah çalışacak yani farmımız. Şimdi öncelikle bize blok lazım. Burada bayağı blok var. Nether taşlarını alalım. Paketleri atalım. Çok fazla gereksiz eşya var. Tamamdır. O zaman başlayalım. Umarım artık bu sefer yetecek yani. Hop, ne oldu ya? Niye yavaşlık yedim ben? Ya cadı varmış orada. Aklımca beni öldürecek bak. Gitti bak, bir de zehir attı ya. Şöyle çıkayım da. Şimdi şurayı kıralım ve geri farmın oraya yükseleceğiz. Orayı kırmak zorunda kalacağım şimdi ya. Hadi ya, bu da kaç dakikalık zehir attı ya. Nasıl bak, Q'ya bastım yanlışlıkla. Hadi ya, yarım kalbim kalıncaya kadar mı düşürüyor bu? Bir kalbim kaldı, bu ne ya? Şimdi şekilde o zaman başlayalım yapmaya. Şuradan şey yapayım, kırayım şurayı.
Artık yani bayağı bir az kaldı yani farmı yaptık, yapacağız. Farm olacak tabii, benim bir de bunun içine e, su koyacağım. Bunun içine bir de su koyması var yani. Su koyacağız, ondan sonra tuzak kapılarını koyacağız. Ve bitecek. Umarım bir de yani Bedrock'ta çalışıyordur yani. Bedrock'ta çalışmıyorsa biz bittik. Boşu boşuna yapmış olacağım çünkü farmı. Evet. Hadi bakalım inelim aşağıya. Şimdi içeride tabii ki de yani ışık yok. Bu şekilde zaten farm olacak. Şimdi su alalım. Hmm. Bize fazladan kova yok mu? Yokmuş. İnç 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 çok sıkıntı olacak ya. Orada tabii yaratıklar doğmaya başlamıştır bile. Allah. Alalım bir şu suyu. Ya suya gerek kalmadı resmen ya. Abo, oraya şimdi biz nasıl çıkacağız? Ay. Yukarıya çıkamıyorum. Ya niye yukarıya çıkamıyorum ya? Baba şuraya bak.
Şimdi şuradan bir tane ee, alan açayım ben. Şu, alayım ben şu suyu. Tamam, aşağıya iniş çıkış yolu açtık. Şimdi su alacağız. Sonra da su koyacağız. Su al, su koy, su al, su koy. Tabii ben tuzak kapılarını da ayarlayayım. Envanterimde yer yok. altı tane yetmez, bayağı bir lazım. Ne kadar yapabiliyorsak yapalım. yirmi sekiz tane yetmez ama olsun. O zaman hadi bakalım. Hızlı hızlı yukarıya çıkalım. Suyu alalım. Buradan böyle suyumuzu koyuyoruz. Tuzak kapılarını da diziyoruz. Ya çıkamadım. Ya zıplayamıyorum. <laughs> Şunu açalım. Hadi ya. Şu anlık iki tarafta var. O zaman şundan bir çıkalım. Şuraya bir tane koyalım. Al koy yapacağız şimdi. Alıp koyacağız.
Hop. Aa. Bu niye böyle ki? Bir tık geriden yapacağız o zaman. Ben burayı genişletmemişim. Nasıl ayarlayacağım ki şimdi ben? Blok koyulmuyor ki. Heh, blok koydum. Daha koyulması değil işte böyle. Ya. Tamamdır şöyle. Ya sınırsız su mu oldu bu? Abi sınırsız su oldu bu, çıldıracağım ya. Her ruh kumlu. Kır şunu, kır şunu. Hayır. Üf, neyse. Tamamdır, o zaman şu alana da koyalım. Umarım artık bu çalışıyordur yani. İnşallah bu çalışacak. Hop. Tamam, bu tam ayarlı. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Ya Ufom far, ufomsu farmımıza çıktık. Şuraya da koyuyoruz. Şu alana nasıl erişeceğiz? Erişeriz. Al da açlığım gitti. Büftek nerede büftek? Büftek attın mı? Ya öleceğim şimdi.
Ha, atmış mıyım bifteği ya? Üf, iki kalbim kaldı yani var ya. Tamamdır. Hızlı hızlı çıkalım. Alana gelelim. Son suyu da koyalım. Tabi bu alanı da ben yanlış yapmışım. Su buradan akmamalı. Şimdi ben onu ayarlamaya uğraşamam. Gideyim ben bir yatayım. Tamam, yatalım. Hop hop. Şu yemeği ben alayım ya. Bizde yemek vardı hani. Ama niye buraya atmışım ki? Tamamdır. Şimdi geri çıkacağız şimdi oraya. Absürt farmımıza tekrardan çıkıyoruz. Hı. Şurası. Ya oraya değil. Bu Bedrock'ın özelliği vardı. Özellik çalışmıyor ki. Şu bir. Tabii çıkılmaz ki böyle. Hop.
Hop. Tamamdır. Farm hazır olması lazım. Tamamdır. Artık yani bu alanda beklemesi var. Şurayı da kapatalım. Tamamdır. Artık bu alanda zombidir, iskelettir falan fistan çıkacak artık. Tabii inşallah. Burada yavru zombi falan filan çıkarsa birazcık sıkıntı. Tamam, o zaman farmımız hazır. Benim e, birazcık daha build yapalım. Farklılık olsun birazcık. Sen ne build yapalım? Mesela şu arkaya bir tane heykel yapalım. Ne heykeli yapalım? Taşımız da kalmadı ki. Bütün taşı şeye yolladık. Ha bak burada varmış. Kalsit. Granit. Bayağı ilginç ilginç bloklarımız var ama orada bizim e, blaze'de kesmemiz lazım ama kılıcım kırılacak. O zaman ben demirden e, bütün eşyalarımı ben bir yenileyim. Ben şu eşyalar niye bu kadar çok doldu ya? Biz tam daha sandık yapmamız lazım. Şundan sandık yapalım da. Ha. Şundan sandık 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 sandık. Sandık nerede? İki tane sandık yaptım da. Burası da her şey sandığı yani her şeyi atayım. Ne var ne yok her şeyi atacağım artık yani ben buraya. Olmaz çünkü böyle. Tamam, şimdi sırasıyla alalım. Hop hop. Ondan sonra ok gelsin şuraya. Sonrasında kürek. Çapayı ben nereye attım? Çapa çapa. Çapamız nerede ya? Pembe değil. Madenlere mi koydum? Çapa nereye gitti ya? Çapa kırıldı mı? Aa, çapa kırıldı herhalde. Tamam. O zaman ne yapacağız yani? Bir tane çapa yapacağız. Demirleri alalım. Çubukları alalım.
Tamamdır. O zaman bütün eşyalarımızı yenileyelim. Kılıç, balta, çapa, kürek. Bunları bizi yollayalım. Şimdi madenleri atalım. Demiri. Sopa dursun şurada. Şunları tabi tamir etmeliyiz. Hop. Hop. Ve hop. Yani tamamdır, bu alanları yaptık şimdi. O zaman Nether'a gidelim, bir tane Fortress arayalım. Nether Fortress. Çünkü bizim Blaze'e de ihtiyacımız var. Yani bayağı bir Ender incisi bulduk. Biraz daha toplayacağım onlardan. Yani bunlarla yetinmeyeceğim. En az yirmi tane toplamam lazım yani. Olmaz yoksa. Şimdi biz şu taraftan gitmiştik. Bu sefer bu tarafa doğru gidelim. O tarafa çünkü gittiğimizde ne olduğunu gördük yani. Bir Bastion macerası yani. Tahtayla mı çıkacağız illa? Yok, şunlardan çıkalım da. Allah. Canım çok gitti, çok gitti. Lava gitti de eti almadım ki ben yanıma et. Aa, burada bazalt varmış. Bazalt benim istediğim şey değil. Asla benim istediğim şey değil. Aa, Enderman'ler var. İndirmek istiyorum aslında ama indirelim abi şu Enderman'leri. Nerede? Bak bakıyorum sana. Heh. Hadi. Hadi Enderman'cim sen de gel.
Bir niye lava düşmüş ya? Lan. Hadi. Aha. Kaç tane? Bir tane. Bir tane, bir tane, bir. Hiçbir şekilde savaşamam. Yiyeceğim yiyeceğim yok. Lan arkasına bakalım da. Yarım kalbim var şu an. Bakalım. Ya ben burada Hı. Buraya full açlıkta falan geleyim. Eti de alayım. Ya şimdi gideyim. Öyle olmadı çünkü. Sonra da videoyu bitirelim yani. Birazcık daha Nether keşfi yaparız. Şu alanda da yani ben e, video dışında birazcık daha A F K bırakırım. Eksikliklerimi tamamlarım. Ee, geldik. Ya yavaş yavaş inelim. Ya uğraşmak istemiyorum. Hop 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 hop. Hiç uğraşamam abi, hiç uğraşamam. Gerçekten abi hiç uğraşamam hiç ghastlarla. Hızlı hızlı çıkalım en iyisi. Bunlar ne ya? Ya. Burada ne arıyorsun? Güm. Enderman. Ne oldu Enderman'e, ne oldu? İndirecektim o Enderman'ı ya. Nereye gittik şimdi? Neyse.
Hiç Nether Fortress'la alakalı bir şey bulamıyorum yani şu anda. Ghastlar var. Çok fazla ghast var ya. O ne? O neydi orada ya? Şey mi, slime mı? Ha? Magma slime. Bir tane oldu orada. Aa. Kızıl orman. Wow wow. Dur. Şimdi gel. Neredesin ya? Aleve niye girdin? Alo Enderman. Alo alo alo. Gitti. Yandı mandı bir şeyler oldu ya. Neyse. Hmm, biraz daha arayalım. Etrafta da hiçbir şey yok yani var ya. Yani o Bastion'dan sonra yani başka hiçbir şey çıkmadı. Yani o zaman burada bölümümüzü bitirelim yani. Başka bir şey de yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.